Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle artan, biriktirdiğim ve eskiden alıp yapmadığım Legolarımın parçalarıyla bir robot yaptım. Adı B bin sekiz yüz. <clears throat> Adını neden böyle koyduğumu söyleyecek olursam, yaptığım deneme sonuçları en az bini geçmiştir. Ve sevdiğim sayılardan biri de sekiz, uğurlu sayım değil ama. Ee, bir de buralarında boynuz olması ve bir filmdeki karakteri bana andırdığı için ismi B bin sekiz yüz. <clears throat> Sesim biraz kötü gelebilir. Sesim kısıldı. Bir tık fazla bağırmaktan okulda falan hmm, bir tık sıkıntılarım var. Neyse, bugün sizlerle B bin sekiz yüzü inceleyeceğiz. Şimdi malzemelerinden bahsedersek, böyle bir araba halinde tekerleklerin olduğu kısım var. Bir tane hortumu, elektrik atar, otopilot için gerekli olan motor ve bir tane bazuka var. <clears throat> Bu robotu hem otomatik pilotta, yani e, nasıl diyeyim, bu animasyonlarda falan oluyor ya, öyle düşünürsek hem otopilotta hem de insan kullanabiliyor ama bu robot polisler için. E, ben de polis örneği olarak Şef Dük'ü aldım. Şimdi oturtturmak için zaten çoğunuz biliyordur da kollarını havaya kaldırmamız lazım. Bakın arkadan da bu şekil. Burada bir kuyruğu var. Bu şekil. Ee, yani eklemlerinden bahsedersek Şef Dük'ü alalım. Kolu yan çevirince tam tur dönebiliyor. Ee, yana çevirdiğimizde tekrardan rahatça açılıp kapanabiliyor. Ee, bu şekilde buraya kadar bükülebiliyor. Diğer kolu da aynı. Pardon. Ayakları ileri, geri, sağ, sağ bu kadar. Sola da, sola da bu kadar Allah yatabiliyor.
İleri ve geri gidebiliyor. Bir dakika ya. Ben bunları çıkarmamışım. Neyse. Sonra <clears throat> ileri geri oynayabiliyor. Ee, otopilotta ise bu gördüğünüz motoru buraya takıyoruz. Ve çok anlaşılmıyor burada motor oldu. Sadece kapalı gözüküyor. Hmm, figürümüz böyle. Yani figür demeyeyim de kendim yaptım. Kuyruğu yukarı aşağı oynayabiliyor. Uç kısımda aynı. Ve burası da oynayabiliyor. Tam tur dönebiliyor hepsi. Neyse sonra e, silahları silahlarından bahsedelim. Bu boynuzları buradan çıkıp eline takılabiliyor. Şimdi bunu ben bir dakika geldim. Şimdi e, dönüştürürken eğer otopilotta dönüştüreceksek yine aynı dönüştüreceğiz. Şimdi pardon. Ha yok. Silahlarından bahsediyorum, doğru. Ee, Ninjago gibi, Ninjago'dakiler gibi bunun da bir element gücü var ve bu da Eni miydi? Evet, Eni gibi bunda su elementi var. Böyle. Ama bu diğerlerine göre elinden değil, elinin üstünden bir mekanizma sayesinde elin içinden çıkartıyor ve suyu oradan atıyor. Böyle. Ve isterse arkadaşlar elektrik de atabiliyor. O da şöyle. Bunu bir tüpmüş gibi düşünün. Yani e, herhangi içinde elektrik bulunan bir şeymiş gibi. Bunu buraya takıyoruz.
O elektriği de buraya takıyoruz. Ve böylece elektrik atmış oluyor. Ve bu da güzel bir detay. Yani yaptığım detay. Ya başka bir figür de olsa hadi. Tamam da ben yaptım. <clears throat> Yani böbürlenmeye gerek yok. Herkes yapabilir yani. Daha güzellerini yapanlar da var. Neyse, şimdi bunu boş verelim. Dönüştürürken arkadaşlar bu su kısmını şöyle ters çeviriyoruz. Sonra bunları çıkartıyoruz. İlk önce kolları, sonra bacakları çıkartıyoruz. Kuyruğumuzu şöyle havaya dikiyoruz. Bunlar çıkıyor. Böyle. Sonra arkadaşlar el kısımlarının şey ayak kısımlarını e, robot halindeyken ellerin olduğu yerlere takıyoruz. Şimdi sonra arkadaşlar tekerleri böyle ittirip şu gördüğünüz kısmı takıyoruz. Yani hiçbir fikrim yok. Şimdi şu kısımları böyle e, robotumuzun arka kısmına bastırarak yere sabitliyoruz. Sonra arkadaşlar bu elleri şu yanlara takıyoruz. Ve burayı da aşağı indiriyoruz. <clears throat> Ve araba hali, yani transform hali olmuş oluyor. Bu şekilde gidip geliyor. Duracağı zaman da bu kısımlarını öne indirebiliyor. Ve duruyor. Bu parçalara gelirsek, burada eğer biri oturursa bunları elinde taşıyabiliyor.
Onu da hemen gösterelim. Otopilotta değilse ve bir insan kullanıyorsa, yani polislerden biri kullanıyorsa bu şekil elinde taşıyabiliyor. Rahatça hareket edebiliyor. Ve bu figürümüz böyle yaptığımız bir Aa, konuşamıyorum. Neyse. Geri dönüştürürken de arkadaşlar ilk önce şeftükü çıkartalım. Sonra ellerini çıkartalım. Sonra kollar. Sonra tekerler. Oh. Şimdi tekerleri kapatırken ikisini aynı anda şu şekilde bastırıyoruz ve böyle kemik kıtlatma gibi o ses çok hoşuma gidiyor benim. Siz takipçilerimiz için <laughs> bir kere daha yapalım. Bu. <clears throat> Bu ses benim gerçekten çok hoşuma gidiyor ve beni rahatlatıyor. Geri dönüştürürken de ayaklarını ayarlıyoruz. Sonrasında ya tekerleri kapattıktan sonra. Sonrasında elleri ayarlıyoruz. Kısımları bir tık fazla çıkıyor. Onlara ileride bir çözüm bulacağım. Bulmam lazım da çünkü sürekli çıkması pek iyi olmuyor. Evet, oldu. Şimdi size bir detayından daha bahsedeceğim. Ee, biliyorsunuz ki robotlar uçabiliyor. Ninjago'da da öyle. Mesela Kai bacağının altından alev fırlatarak, ya diğerleri de alev fırlatarak uçuyor ama bu robotumuz biraz daha farklı. B bin sekiz yüz. Ee, su fırlatıyor <laughs> ayaklarından. Bu ya Yani bu kısımlar, açılıp kapanan kısımlar onun su fırlatmasına işe yarıyor ve bu şekilde dönüşmeden de uçabiliyor. Tekrardan çıkabiliyor. Ya hasbinallah ya. Evet. Şimdi eline bazukayı takalım. Bakın bazukayı taktığımızda da böyle gözüküyor. Bazuka elinde bir tık küçük duruyor ama yine de hoş. Şimdi bunların da ne işe yaradığını söylemiştim zaten video başında. Ee, bunlar çıkıp şöyle kılıç gibi, ya kılıcı var da şimdi getirmedim. Kılıç gibi eline böyle takılabiliyor. Bunu otopilota takalım. Eline bazukasını takalım. Yer. Evet, şu an B bin sekiz yüz veya B bin seksen tam teçhizatlı oldu. Gördüğünüz gibi her şey var. Evet. Şimdi bunu e, koleksiyonlara koyuyorum. Sonra size koleksiyonumu göstereceğim.
Olamaz. Sizi bekletiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Geldim. Bir tık fazla beklediniz. Ah. Bakın burada işte benim yıllardır biriktirdiğim Lego koleksiyonum. Burada apartmentos, burada dondurmacı, Ferrari, G T üç, polislerin ilk birinci ve ikinci arabası. Burada hmm, B bin seksen veya B bin sekiz yüz bankamatik bölümümüz. Hem polis hem de şef, hem polis hem de tamirci olan Şef Dük abimiz. Arkada adını bilmedim ama ee, Mike olabilir. Sizinle birlikte koydum ismi. Arkada Mike abimiz var. Hapishanede suçlarımız. Burada gülen suratlı minik Luna Parkçı abimiz ve şehrim var.
Buraya Allah nasip ederse arkadaşlar bu sene sonunda veya bilmiyorum paramı erken biriktirebilirsem Lego Ninjago Dragon Rising, yani yeni çıkan dizi Ejderhanların Yükselişi filminden Sora'nın Mechbot'u ve Jane'in Mechbot'unu, yok Cole'un Mechbot'unu almayı düşünüyorum. Evet, bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.